Yarı iletken tanımıyla başlayacağız. Birinci sınıfta aldığınız materyal ya da malzeme dersinde aslında bunların temellerinin atıldığını biliyorsunuz. Ama biz hızlıca bir yarı iletken tanımı yaptıktan sonra temel devre elemanımız diyot, diyotun D C ve A C analizleri konusunda ne yapacağız? Devreler çözerek işe başlayacağız. Diyot devrelerinde doğrultucular, kırpıcılar, katlayıcılar, D C güç kaynakları gibi devreler karşınıza çıkacak. Yine bir diğer devre elemanımız ve bu dönemin ikinci devre elemanı transistör devreleri olacak. Transistör dediğimiz üç terminalli, üç bacaklı, bunların işte B J T, F E T, MOSFET gibi tipleri de var. Bu transistör çeşitlerini de ne yapacağız? Tanıyacağız. Bunların D C ve A C kaynaklarla çalışma durumunda nasıl davranacaklarını öğreneceğiz. Ve yine bunlarla ilgili devrelerin analizi gerçekleştirilecek. Dersin amacı elektrik elektronik mühendisliği ikinci sınıf öğrencilerine temel elektronik devre elemanlarından diyot ve transistör tanıtılacak. Bunların D C ve A C kaynaklarla analizi nasıl yapılır? Bu konuların öğretilmesi, kavranması amaç olarak derste belirlenmiştir arkadaşlar. Bir vizemiz, bir finalimiz olduğunu, işte vizenin yüzde kırk, finalin yüzde altmış ağırlıkla yapıldığını, yapılacağını da yine söylememize gerek yok, biliyorsunuz bunları. Ama uzaktan eğitim döneminde sınavların ağırlıklı olarak test olması düşünüldüğünden test sınavlarda bildiğiniz üzere hız önemlidir. Defter, kitap, doküman her şey açık. Her tür imkanınız var ama bunu kısıtlayan zaman olacak. Eğer derse gereken ilgiyi göstermezseniz, videolar izlenip gereken notlar alınıp kendinize ait doküman oluşturmazsanız, yeterince uygulama yapıp problem çözmezseniz arkadaşlar zorlanacağınızı şimdiden söyleyebilirim. Mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu kadar konuyu anlamaya ve sonra da problem çözmeye çalışmanız gerekir. Bazı arkadaşların nasıl olsa ders notu, ders videosu, her tür kaynak açık, bir problem yok diye düşünebilirler. Ama şunu bilin ki test sınavlarında en az yirmi tane soru, bu sorular herkese farklı bir havuzdan çekilerek sorulacak ve süresi çok kısıtlı olacağı için eğer ki günü gününe çalışmamışsanız kesinlikle, kesinlikle istenilen notlara, istenilen hedeflere ulaşılması zor gözüküyor. Evet, <clears throat> değerlendirme ile ilgili bu bilgileri verdikten sonra gelelim derste kullanacağımız kaynaklara. Bir defa bugün başladığımız, bugün bu videoyla başlayacağımız bir ders notumuz var arkadaşlar. Bu videoyu durdurmak suretiyle ilgili sayfaların görüntüsünü alabilirsiniz. Sonra bunlara kendinize ait oluşturacağınız, bunlarla kendinize ait oluşturacağınız bir ders notu oluşturmanız çok çok yerinde olacaktır. Ders notu sizin için temel bir kaynak olmakla birlikte aslında ders notuyla paralel olarak düşünebileceğiniz Elektronik Cihazlar ve Devre Teorisi isimli Robert Boylestad tarafından yazılan, Türkçe'ye tercüme edilmiş bu kitap, bu kaynak kitabı da dersin temel kaynak kitabı olarak düşünebiliriz. Kitap daha önceleri bulunmayan e, Türkçe çevirisi yapılarak artık piyasada mevcut. Dolayısıyla bu kitabı temin etmenizde yarar var. Kitabın İngilizcesini internetten tarayarak indirebilirsiniz. İsteyen İngilizce halinden de yararlanabilir.
Kitapta her bölümün sonunda arkadaşlar en az kırk elli tane problem var, soru var. Konuyu anladıysanız o konunun testini bu problemleri çözerek yapabilirsiniz. Yine bu kitabın, bu onuncu baskı arkadaşlar, bu kitabın konu sonundaki, ünite sonundaki problemlerinin cevabı demiyorum, çözümleri de internetten indirebileceğiniz bir P D F dokümanı şeklinde mevcut. Onu da indirerek kitabın sonundaki her bir sorunun çözümü, bakın cevabı değil çözümü de elinizde bulunacak. İsteyen, bu işe zaman ayıran, öğrenmek isteyen herkes için çok değerli, çok verimli bir kaynak olduğunu söyle, söyleyelim. Ve bunun dışında başka kaynak var mı eğer diye soracak olursanız da çok sayıda kaynağın bulunduğunu bu konuda söyleyebiliriz. Adında elektronik kelimesi geçen Türkçe ya da İngilizce tüm kaynaklar, tüm kaynaklar ilginizi çekebilir. Alır incelersiniz kaynağı. Eğer dersten haberdar biriyseniz o kaynağın ne derece size hitap ettiğini ya da o kaynağın hangi bölümlerinin sizin için anlamlı ve değerli olacağını kestirebilirsiniz. Bu şekilde kaynak havuzunuzu oluşturmanız mümkün. Ben burada birkaç tane kaynak belirttim ama bunun çok sayıda daha fazla kaynakla iç içe olduğumuzu, yüz yüze gelebileceğinizi söyleyebilirim. Yine internette bu konuda çok sayıda P D F, doküman, ders notu bulabilirsiniz. Burada dersle ilgili, dersin işlenişi ve gidişatıyla ilgili sorunuz var mı diyerek devam etmek isterdim ama uzaktan eğitimde maalesef bu imkanımız yok. Dolayısıyla sizlerle ilk defa bu dersle tanışmış oluyoruz. Umarım güzel bir gelecekte daha verimli yüz yüze eğitimle birlikte oluruz. Ama şu anki mevcut şartlarda her hafta ben videolar yükleyeceğim sisteme. Sizler bu videoları dinleyeceksiniz. Gerekli notlarınızı ders kitabıyla da ilişkilendirerek alacaksınız ve kendinize mal edeceksiniz. Yani bu videodan ben ne aldım diye kendinize her videoyu izledikten sonra sorabilirsiniz.
Yani bir saatlik bu videoda video öncesi ve sonrası sizde ne tür değişiklikler oldu? Bunu iyi gözlemlemeniz ve bunun farkına varmanız iyi olur. Evet. Arkadaşlar, bütünlemeler, bütünlemeler bir dönemin bittiğinin, bir dönemin bittiğinin artık yapılacak ya da katkı sunulacak hiçbir şeyin o dersle ilgili kalmadığının habercisidir. Yani bütünlemeler bittikten sonra artık o dersle ilgili yapılacak bir şey kalmamıştır. Dolayısıyla dönem içerisinde çalışmanız, anlamadığınız yerleri araştırıp sormanız, gayret etmeniz gerekir. Bütünlemeden sonra artık yapılacak hiçbir şeyin kalmadığını artık söylemeye gerek yok. Bu ön bilgilerden sonra şimdi Robert Boylestad'ın kitabından, ders kitabımızdan birinci bölümle başlayalım. Bu kitabın, bu kitabın ilk beş bölümü arkadaşlar, elektroniğe giriş dersinde muhatap olduğunuz, sorumlu olacağınız bölümler olacak. Yani elektroniğe giriş dersinde ders kitabımızın ilk beş ünitesi, beş dahil bizim sorumlu olduğumuz bölümler olacak. İşte bu ilk beş üniteden birinci üniteyle eğer başlayacak olursak, ilk olarak yapmamız gereken şey yarı iletkenler ve P N eklemi dediğimiz, P N junction dediğimiz diyotlar konusu. Bunları kavram olarak anlamaya çalışacağız. Ve ilk olarak elektriksel olarak malzemeleri sınıfladığımızda iletken, yalıtkan ve yarı iletken kavramlarının verilmesi gerekiyor. Bugünkü derste biz bir nokta bir ve bir nokta iki olan, yani iletken, yalıtkan ve yarı iletken ve enerji seviyeleri hakkında konuşacağız. Bir sonraki derste de bir nokta üçten başlayarak diyotlar konusuna kadar geleceğiz.
Evet. Hepiniz mutlaka bu kelimeleri, bu terimleri daha önce duydunuz, kullandınız ve günlük hayatta da artık kavram olarak bunları biliyorsunuz. Ama şu an kendinize bir sorun. Yani yalıtkan nedir? Yarı iletken nedir? İletken nedir diye bir soru geldiğinde bunlara yeterli, doyurucu, özet bir şekilde cevap verebiliyor musunuz? Bunları ne yapabilirsiniz? Bir kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Elektriksel açıdan malzemeleri bu şekilde üç sınıfa ayırabiliyoruz. Acaba bu malzemeler neden böyle farklı davranışlar gösteriyorlar sorusunun cevabı malzemelerin atomlarında gizli arkadaşlar. Atom bildiğiniz üzere maddenin temel yapı taşı. Merkezinde proton ve nötronlar bulunan, etrafında belli yörüngelere serpiştirilmiş elektronların dönüp hareket ettiğini düşündüğümüz yapıdan bahsediyoruz. Demek ki bir malzemenin iletken mi, yalıtkan mı ya da yarı iletken mi olacağına işte bu atom yapısı ne yapacak? Karar vermemizi sağlayacak. Bohr atom modeline göre çekirdek etrafında atomların bir diziliş mantığı var. İşte ilk yörüngede iki tane, ikinci yörüngede sekiz tane, üçüncü yörüngede kalan varsa ona göre her yörüngenin belli bir model, atom modeline göre bulunduracağı elektron sayısı var. İşte bu yapıda, bunlar bildiğiniz şeyler, sadece hızlıca bir tekrar ediyorum. En dış yörüngeye valans yörüngesi, valans bandı. Buradaki elektronlara ise valans elektronlar denilmektedir. Burada bir silisyum atomu, silikon atomu verilmiş. Bunun elektron dağılımları da bu şekilde sunulmuştur. Atomlar nasıl bir araya gelerek, gelerek, nasıl bir arada bulunarak malzemeleri, materyalleri oluşturuyorlar? İsterseniz bunu da bağ konusuyla anlatalım. Yani atomik bağlardan bahsedelim burada. Bunların birkaç çeşidi var arkadaşlar. Bunlardan ilki iyonik bağ dediğimiz durum. İyon yüklü parçacık demektir. Yani nötr olmayan, artı ya da eksi yüklü parçacığa, atoma biz iyon diyoruz. Dolayısıyla eğer iki tane atom, birisi sodyum, birisi klor, klor mesela, bu iki atom bir şekilde bir elektron alışverişinde bulunursa, Sodyum bir elektronunu klor atomuna verirse sodyum pozitif, klor ise negatif yüklü bir iyon haline gelecektir. Zıt yükler birbirlerini çeker prensibiyle bu yüklü parçacıklar bir araya gelecekler. Bu şekilde bir araya gelme iyonik bağ dediğimiz bir bağ ile ne oluyor arkadaşlar? Gerçekleştirilmiş oluyor. Evet. İyonik bağı anladık. Kovalent bağa baktığımızda bu kovalent bağın son yörüngesinde dört tane elektronu olan atomların yaptığını görüyoruz. Bu atomlar da genelde silisyum, germanyum, elmas gibi yarı iletkenlerin atomları olduğunu söyleyebiliriz. Kovalent bağla bağlı olan malzemeler yüksek ergime noktasına sahip sert malzemelerdir. Yapı olarak demek ki böyleymiş. Yarı iletken bileşikler iyonik ve kovalent bağ karışımı bağlar oluşturabilirler diyoruz. Burada saf silisyum kristali verilmiş. Saf silisyum kristalinin gördüğünüz üzere liseden beri bildiğiniz kovalent bağ yapmak suretiyle atomların bir arada bulunduğu bir kristal yapı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Bu tür malzemeler yüksek ergime noktasına sahip sert bir yapı oluşturmaktadır diyelim. Arkadaşlar kovalent bağ ve iyonik bağın burada tekrar ikisinin birlikte sunulduğu bir özet e, şekil bulunmakta. Burayı da yine inceleyerek bu iki bağ yapısını son olarak belirtmiş olalım. Bu iki bağdan başka üçüncü bir bağ tipi ise metalik bağ dediğimiz bir bağ arkadaşlar. Metalik bağ nasıl olmakta ona bir bakalım. Valans elektronları çekirdeğe bağlı olarak metal içinde serbestçe hareket etmektedirler. Atomlar arasında düşük yoğunluklu bir elektron bulutu gibi bu son yörüngedeki serbest elektronların yapı içerisinde dolaşımı söz konusudur. Bu atomlardan kopup uzaklaşamıyor ama o kadar çok sayıda serbest ya da valans elektronu var ki bunlar atomların etrafında bir bulut şeklinde, elektron bulutu şeklinde dolaşmakta ve atomları bir arada tutmaktadırlar. Bu özellik sonuçta metal dediğimiz çok yüksek elektriksel ve termal iletkenliğe sahip sert malzemeler, sert malzemeler oluşmasına yol açmaktadır. Burada belirteceğimiz bir nokta tekrar şu ki, çok sayıda atomlar etrafında dolaşan elektron mevcut. Bu iletim için nedir? Pozitif bir şeydir. Yani bizim dışarıdan bir enerji uyguladığımızda bir taraftan malzeme içinde, bir taraftan diğer tarafa elektronları yönlendirme, yani akım oluşturma ihtimalimizin çok yüksek olduğu malzemelerdir bunlar. Metalik bağla ilgili birkaç tane daha nokta var vurgulayacağımız. Tüm valans elektronları atom çekirdekleri arasında serbest, serbestçe dolaşan bir elektron denizi oluşturmaktadır. Bu şekilde dolaşan elektron ne kadar çoksa çekim de o kadar çok olur. Yani bu elektronlar, bu elektron bulutu atomlar etrafında dolaşarak sanki bir yapıştırıcı gibi atomları bir arada ayrılmayacak yapıda tutmaktadırlar. Pozitif yüklü çekirdekler bu negatif yüklü elektronlarca bir arada tutulmaktadır. Gerekli hassasiyeti, gerekli ilgiyi ve dikkati göstermenizi hepinizden bekliyorum. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.